Evet, merhabalar. Crusader Kings 3 serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Sanırım bu 10. bölüm bu serideki. Şimdi seriye dair değil de bu bölüme özel şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yani biraz sıkıcı olabilir bu bölüm o konuda. Birkaç bölüm de böyle gidebilir. Ya tabii arada yine ufak ufak savaşlarımız olur ama sağlam bir temele oturtmak istiyorum açıkçası. Uzun soluklu bir seri olacağından dolayı işte ne bileyim kontrolü arttırabilmek, dini ve kültürü yayma çabası, belki kültürümüze ekstra bir şey ekleyebiliriz. Asker seviyelerimizi yükseltmek, ondan sonra altın gelirimizi biraz daha arttırmak amaçlı. Biraz daha işte inşaata yönelik, biraz daha iç ilişkileri güçlendirmeye yönelik bir bölüm olacak gibi. Onu baştan bir söyleyeyim. Tabi arada yine şu savaş açabilirsek Osmanlı topraklarını artık şuradan bir komple bir ülkemizi, imparatorluğumuzu birleştirebiliriz. Tabi bunu İskender'le yapmayı düşünüyorum. İskender'den sonra asıl hedef, eğer bir sıkıntı olmazsa Kasım. Kasım'ın idaresi gayet iyi. Bakalım 16 yaşına girince ekstra ne özellik gelecek? İşte Milas Dokunuş falan gelirse zaten tadından yenmez o zaman. Onu bir söyleyeyim yani. Bakacağız, göreceğiz. Tabi İskender artık kaç yaşına kadar yaşayacak bilmiyorum ama hani 60'ını falan görürse de Kasım'ın yaşı bayağı fazla olacak. Belki ondan önce gelen bir çocuğu eğitiriz. Kasım'dan daha iyi olur falan filan. Bakarız, o duruma göre değişir. Yani dediğim gibi bu bölümde biraz daha aslında inşaata yönelik, parayı arttırabilme, kazandığımız parayla da ordu toparlama gibi detayları iyice ince ince işlemek istiyorum açıkçası. Bölümü de girişi de fazla uzun tutmadan ufak da bir hatırlatma yaparak sizlere. Eğer içerikleri beğeniyorsanız kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bu arada hasta olduğumu söyledim. Yani çok fazla abonemiz yok. Şu an 54 abonemiz var. Geçmiş olsun dilekleriniz için de teşekkür ederim. Son iki gündür bayağı iyiyim. Bayağı toparladım gibi. Yine bir öksürük ve boğaz ağrısı var ama tabii ki ilk günlere nazaran biraz daha iyiyim. Çok çok daha iyiyim. İlacı bıraktım artık, öyle söyleyeyim. Teşekkür ediyorum tekrardan. Geçmiş olsun dilekleriniz için. Lafı da fazla uzatmadan direkt oyunumuza giriş yapalım. Şimdi evet, şöyle bir şey. Şu kontluk kontrol bayağı düşük burada. Bu kontrolü arttırmak için buraya zımbırtıyı yolladık. Bizim Maraşal'ı yolladık. Ya bizim Maraşaller zaten biliyorsunuz durmadan tokatlanıp tokatlanıp duruyor. Biraz para biriktirip benim sahip olduğum topraklardaki binaları özellikle vergi olarak işte tarla olur ya da bakarız bina geliştirmelerine. Ona yönelik olarak geliştirmeler yapacağım bu arada tabii ki de. Sarsılmaz bir otoriteye sahip olan her daim yani 12 olabilir, dikkatimi ne diyor? Yani asker sayımız aslında fena değil ama tabii ki de daha da iyi duruma getirmemiz gerekiyor. 120 oldu gelirimiz, çok güzel. Biraz daha para biriktirelim. Bu sırada ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Erdem'in oğlu olmuş. İnal olsun ismi. Şöyle bir şey yapabiliriz. Aslında biraz da bu seride hiç yapmadık onu. Nasıl bir etki bırakır bilmiyorum. Aslında güçsüzleştirmek amaçlı entrikalar çevirebiliriz. Uzbaki. Bu da Naruto gibi. Yok, I Uzbaki mi? Aynen. Uzumaki Naruto. Uzumaki neyse, konuyla alakası şey yaptım ya. Espri yaptım da neyse. Evet. Yapamadım daha doğrusu.
Yani Bahri ile aslında olabildiğince ittifak kurabilirsek ki bu süreçte kendisinin bize savaş açmaması adına mesela şöyle bir evlilik düzenle desek, karakterimizin kızı var, İskender'in kızı var. Şöyle olası ittifak gücü desek tabii ki de kabul etmiyor. Çok fazla müttefikim olduğundan dolayı kabul etmiyorsun sen. Yani bekleyeceğiz, yapabileceğimiz bir şey yok bu süreçte. 500 altın geliyor. Şimdi nedir abi? Ne kadar güçlü olursa olsunlar sefer esnasında erzak tükendiği vakit tüm askerler eğitilmiş birer sincaba dönüşürler. Bu sebeple askerlerin muharebe alanında her zaman ihtiyaç duyduğu erzağa sahip olduğundan emin olmalıyım. Doğru. Ne yapabiliriz? Tüccar ağı oluşturmak mantıklı. İkmal kapasitesini arttırıyor. Yok. Altın harcamayalım. Yok. Yok yok yok. Şimdi seni idareye dönüştürmek istiyorum ben. Şuradan aylık gelirimizi arttırmak istiyorum açıkçası. Reis şunu şöyle yapalım. Güzel. Güzel para geliyor. Şimdi şu topraklarda neleri geliştirebiliriz? Onlara bakacağım. Bunu geliştiremiyoruz. Neden geliştiremiyoruz? Evet, Kasım 16 oldu. Kasım'a ne geldi? Yani tutumlu katip de 4 çok az ya. Yani artı 20 alıyor ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Kalsın bakalım. Neymiş? Reddettim abi. Şimdi şöyle bir bakalım. Ne geliştirebiliriz? Buradaki şeyler mesela kışlalar. Bu ne bize ne katıyormuş? Milis katıyormuş. Şu an ona para harcamaktansa aslında benim olan topraklarda şuraya mesela küçük deniz sığınağı diyor. Vergi 0.3, milis 0.7 mesela şunu yükseltebiliriz burada. Burada ne yapabiliriz? Mesela ekin alanları. Bunu yükseltelim burada. Başka ne var? Bu başka birinin. Vergiyi arttırıyor. Vergiyi arttırıyor 0.2. Bunların dinlerini tabii ki de değiştirmemiz gerekiyor bu arada. Ne bu? Yok. Bu arada arada tabii ki de şey yapmamız lazım. Yani stres seviyemizi düşürmemiz gerekiyor. Stres seviyesi biraz sıkıntılı duruma geldi. Reis hala dertli dertli stresi stresi düşünüyor kendisi. Onun haricinde şöyle yapalım. Plaka zırhın ne kadar kaldı? 2 günü kaldık. Hadi abi. Hadi keşfet artık. Gün geçti. 2 günün üstüne çok geçti. Ondan sonra vinçlere gideceğim. Vinçler binaları geliştirmeme yardımcı olacak tabii ki de. Tamam, manitamızı yaptık. Kendi karımız tabii ki de. Mesela yok. Güzel. Güzel para. Temiz para geliyor. Tamam, şöyle yapalım. Şimdi bizim beylik ünvanlarımız Rum, Kıbrıs, Sultan. Tamam. Mesela şuraya. Ama ben bunu birine vermişim. Bu ünvan niye bende? Tamam, Trakya bizde zaten. Trakya haricinde nerede burası? Mesela buraları şey yapabiliriz. Buraya ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Vergisi en fazla olan şey. Vergi ve milis önemli bu arada. Bildiğim kadarıyla mesela şu. Şunu inşa et diyelim. Mesela şurada. Yayla otlakları yükselt diyelim. Şurada. Başka birine ait şu an. Burası bende. Tamam. Okey. Sıkıntı yok. Olabildiğince fazla para kazanmaya çalışıyoruz. Bakın milis seviyemiz de artıyor. Ekstra olarak. Gelsin.
Güzel. Kontrolümüz artıyor. O bölgede, konseyde şu din olayını halledebilirsek müthiş olacak. Kültür olarak da şurayı değiştirelim. Çok kıyak olacak gibi. Burada ne yapabiliyoruz? Aile üyeleri evlenebilir diyor. Tamam, ittifak gücü olarak gerek yok aslında ya. Bura prestij kazancı olarak gel abicim sen de. <clears throat> Sen de bir evlilik yap. Güzel. Kasım'ın durumu ne? Kasım 16. Şimdi şöyle bir şey yapsak, nişanı boz desek, eş desek, prestij kazancı. Senin özelliklerin ne? İffetli, keyfi, şefkatli, geç. Sen 19 yaşındasın. Senin özelliklerin ne? Gel. Gel, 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 gel. Çok güzel oldu. Ama biz bununla ittifak kurduk değil mi? Allah kahretsin. Ben bununla niye ittifak kurdum ya? Erdem takır takır yapıştırıyor bu arada da. Yani çok güzel oldu bu. İdaresi de yüksek kendisinin. Yani dürüst, sakin, kibirli. Fena değil. Fena değil. Fena değil. Sizin bir an önce çocuk yapmanız lazım arkadaşlar. 1600 civarı bir şeyimiz oldu. Şimdi askerlerimizi de maksimum seviyeye çıkartabilirsek. Hafif atlıyı değil de kargılı değil. Arbaletçileri aslında yükseltelim. Biraz toplarımız okey. Bu da tamam. Kargılarımızı biraz arttırabiliriz. Son seviyeye kadar. Arbaletçilerimiz gayet iyi durumda. Şimdilik gayet iyiyiz. Güzel. Abi çocuğumuz oldu. Beyazıt olsun. Beyazıt. Şimdi Beyazıt'a bir bakmam lazım. Beyazıt, Beyazıt, Beyazıt. Şu çocuklara bak anasını satayım ya. Beyazıt sadece dahi. Beyazıt'ın eğitimini ben versem. Odağını da şey yapsak, idare yapsak. Bakalım Beyazıt'tan ne çıkacak. Merakla bekliyorum. Şimdi Osmanlı'nın durumu ne? Kimle müttefik? Ama onunla müttefik ama ben de müttefiğim. Neyi tercih edecek acaba Osman? Tamam. Ya şu toprakları da bir an önce aslında yok etmek istiyorum ya. Aradan hani çıkartabilmek istiyorum. Çıkartmak istiyorum açıkçası. Ne bu? Abbasid Art. Ne işi? Desert kompleks inşa edebilir. Nedir abi bu? Yok, bir dakika. Şöyle yapalım. Şu oyunu bir durdur abi. Şimdilik. Şuradan buluşlara geç. Şuradan vinçleri seç. Tamam. Bina inşa etme süresini azaltalım. Binaya yönelik. Şimdi ateşkesi bozacak. Seninle ne zaman... Niye ateşkesimiz var ki bizim seninle? Ne zaman bitiyor? 3 yıl sonra bitiyor. Eyvah eyvah. Şimdi nereye savaş açabiliriz? Burası bayağı bir mevzu da. Onu söyleyeyim. Burayı kendi haline bıraksak. Şu Osmanlı değil de şu aslında Bulgarlara bir savaş açsak. Senin müttefiğin kim? Bir yandan da büyümek istiyorum, bir yandan da büyümek istemiyorum gibi bir şey var. Sen bana savaş açtın değil mi? Sen bana savaş açtın. Ben seninle hala kafa kafaya çarpışamam şu anda. Benim biraz da askere ihtiyacım var. Hafif atlı değil de mesela zırhlı atlı neye karşı? Okçuya karşı etkiliyse sadece gerek yok. Zırhlı yaya neye karşı etkili? Mızraklı. Atlı okçu, ağır piyade. Atlı okçumuz zaten var. Aslında bir tane daha top yapalım şimdilik. Tamam mı? Kuşatmalarımız biraz daha hızlı olsun. Şöyle yapalım. Şu ordumuz tamamen bir stabil hale gelirse Bahre'ye direkt savaş açacağım bu arada. Şuralar mesela bak vergi olarak 5.86, 2.60, 2.80. Buralar gayet iyi bölgeler vergi açısından. Mesela şu oyunu bir durduralım. Sana şöyle savaş açsam, düklük desek. Mesela şu iki bölgeyi alsam benim için bayağı avantajlı olacak mesela. İki tane müttefiği varmış kim? 8K, 7K benim kim var? O 57K. Tamam.
Fena değil gibi de ben tek başıma da vururum kafalarına gibi geliyor bana ya. Sen nesin? Sen yok, seni geç oğlum, seni geç. Şuradan şöyle yapabilirim. Yapalım, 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 yapalım. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Dövüş olsun. Yoktur. İttifak gücü olarak. İttifak gücü değil de prestij kazancı olsun. 60 yaşındasın yani sen. Songül. Songül'ü de evlendirelim. Kademe değil. Bana olan görüşü mesela. Yolla abi. Bizim oğlana da bir tane bulalım. İttifak gücü değil de buna prestij kazancı diyelim. Şöyle mesela. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Hapsedelim kendisini. Şu fidyelerimizi de alalım. 10 altın 10 altındır. Cukkaladıktan sonra sıkıntı olmaz. Güzel. Şuradan gidelim. Güzel para, güzel para, güzel para. Temiz para. İyi para. Bir şey geliştirebiliyor muyuz burada şu an? Yok, geliştiremiyoruz. Şurada bir şey yapabiliyor muyum? Mesela şunu arttıralım. Kendi bölgemizde. Hangisi en çok şey veriyor bize? Şunu yükseltelim. Tamam. Şöyle yapalım. Stres. Ah, konuşamadım. Şöyle av düzenleyelim ki inşallah stresimiz azalır. Tamamdır. Sen de ne savaştın be birader. 2 bölümdür savaşıyorsun anasını satayım ya. Güzel. Stres seviyemizi bayağı düşürdük ve bayağı güzel oldu. Kasım, Kasım. Ve ne? Sen kaç yaşındasın lan? 70 yaşındasın sen. 70. Bu Beyazıt'ı hatırlıyorum. Beyazıt'ı hatırlıyorum. Seriyi takip edenler varsa Beyazıt'ı biz şey yapacaktık. Sultan yapacaktık. İyi ki de yapmamışız. Bak yani sen zaten 70 yaşına gelmişsin biraderim. Senin çocuğun 48 yaşında. Senin çocuğun benden büyük. Bir çeki düzen ver kendine. Bir çeki düzen ver kendine. Tamam mı? Hadi aslanım. Hadi aslanım. Arkamdan iş çevirme. Teşekkür ederim. Yükselt abi. Güzel para, temiz para, iyi para. Dayanıklılığı düşük. Şöyle yapalım. Şimdi şu durumlarda her yere tıkladım gördüğünüz gibi. Şu an din niye değişmiyor? Abim bizim seninle müttefikliğimiz hala devam ediyor mu? 2 yıl diyor. 2 yıl, 2 yıl, 2 yıl. 2 yıl uzun bir süre. Kıbrıs'ta durumlar ne? Beyazıt değil mi burada? Tamam, şurada artık bir şey yapabiliyor muyuz? Herhangi bir geliştirme. Şu binalara aslında baktığımız bir yer vardı diye hatırlıyorum ben ya. Tamam. Şu hem milis sağlıyormuş hem şey yapılıyormuş. Mesela şuraya bakalım. Avcı kulübeleri diyor. Bayır tarlalar diyor. Yükselt abi. Şuraya da bina inşa edilebilir diyor. Kışlaları yükseltelim. Bina inşa edilebilir. Burayı da arttıralım. Maden varmış. Tamam. Şu an herhalde inşa edebildiğimiz her yere inşamızı yaptık. Oradan daha detaylı bir şekilde bakarız ki altınımız kalmadığı için muhtemelen inşa yapamadık. Daha fazla yani önermedi bize bina inşası diye. Güzel. Demirciye yatırım yapalım. Eksiye düştük. Hiç problem değil. Birazdan toparlarız bir aya. 154 oldu gelirimiz. Ufak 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 artıyoruz. Güzel. Sonunda savaşınız bitti. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi Bulgar'a savaş açabiliyoruz. Şimdi krallık için şöyle komple Bulgar'a alabilirim. Şu bölgeyi alabilirim. Ama bu kutsal savaş. Şimdi o yüzden diğer hangi mezhepti bunlar? Senin Ortodoksları da komple savaşa çağırabiliriz. Henüz o göt yok bende, onu söyleyeyim. O göt yok bende yani. O yüzden biraz beklesin. Tamam.
Ne haliniz varsa görün, sürdürün ilişkinizi. Toplamayız. Sarayı toplayalım hadi, sarayı toplayalım. Nedir abi? Etkileyici saray sultan. Size sadakatle hizmet ettim efendim. Fakat artık yaşlandım. Bana Ayartepe toprağında ünvan bahşetmenizi zira diğerleri daha az için daha fazla. Sen kimsin ya? Bas git kardeş. Sarayında bütün tanıdığım bilmem ne bilmem ne tarafından gönderilen elçi kimmiş bu? İskender Süleyman yakında ilgilendi, birinin burada kaldığını öğrendi. Tamamdır. Başka birini yollayalım. Kuzenim Mehmet yakında zamanda vefat etti. Cesedi o hasta ruhlu bilmem ne sure tarafından kirletildi diyerek devam ediyor. Bu alçak canavar karanlık bilgileri öğrenmek için cesetler üzerinde çalışıyor ve geriye. Yani ne olmuş? Çalışsın kardeşim. Çok da mühim değil yani. Tamam. Saraydaki işimizi hallettiğimize göre oyunumuza şıkır şıkır devam edebiliriz. Öyle değil mi? Ne bu? Aa, yakalandık lan. Bir boku %100 diyordu bir de anasını satayım ha. Oldu kısıtlayıcı, affedecek bir şey yapmamız gerektiğini sizinle katılınızı unutmayın. Bana borç. Lan yürü git sana. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Bak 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 bak. Sen kimsin lan? Ayar etti herif beni ya. Bana borçlusun borçlusun diyor. Sen kimsin oğlum? Oğlum ben bir de sana yeni verdim orayı da. Sen kimsin oğlum? Ya bak ayar etti beni ya. Kimle savaşıyoruz kardeşim? Reddediyorum. Şöhret kaybedecekmişiz. Reddettim abi. Sen umurumda değilsin benim. Sen gerçekten benim umurumda değil. Bu nasıl tip oğlum? Allah Allah. Neler var neler var neler var neler ne. Evet, ziyafetimizi düzenleyelim. Biraz daha para biriktirelim. Belki stres seviyemiz. Aa güzel, stres seviyemiz bayağı düşmüş. Güzel güzel güzel. Güzel. Sıfıra kadar indirmişiz. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Güzel stres. Anasını satayım. Çıkmaz çıkmaz çıkmaz. Stres seviyem sıfır ya, stres düşürme şeyi çıkıyor. Al iş yani. Ne diyeyim ki şimdi? Gel abi. Şuraya bina inşa edilebilir diyor. Milis değil bana. Oo bak bir dakika. Bu nedir? Seni yükseltelim. Seni sevdim çocuk. Milis katıyor. Güzel. Manastır yükselt. Sadece sana yapabiliyorum zaten şu an. Şu an başka bir şey inşa edemiyorum. Güzel. Tarikat kurmuşlar. Şunu seçelim. Osmanlı Osmanlı. Bizim senle şeyimiz ne zaman bitiyor be kardeşim? 9 ayımız kaldı. Hadi be biraderim ya. Hadi be kurban olduğum. Hadi, hadi gülüm. Hadi canım. Hadi aşkım. Lütfen. Lütfen. Bitsin artık. Trabzon'da de savaş açabiliyormuşuz aslında. Askerleri de çok az ha. Nedir bu? Kitabımız var. Yapıştır. <sighs> Tamam. Güzel. Onu da giydik. Topların seviyesi. Yükselt abi bunu da. Durum ne? Güzel. İdare eden de şey geldi. Kestirme yol. Savunma önlemleri seçelim. Neymiş? Atabey İbrahim tarafından gönderilen belgeleri inceledikten sonra her şeyin netlik kazanan Atabey Yaman Kayyum aleyhine düzenlenen başarısız suikastın arkasındaymış. Şöyle yapacağım. Bunları artık ben şey kalmayacağım ya. %10 diyor. Şantaj yapsak ne vereceksin sen bana? Ne kazandırıyor? Mesela şantaj yapsam ben buna ne kazandırıyor bana? Ha, yazıyormuş altında. Ha, stres kazanıyormuşuz. Başka ne var? Bunları şeysiz bırakmamak lazım.
Şunu atarsak eğer. Şöyle biraz geri çektim. Şunları unutuyorum hep. Neresi kaldı? Neresi kaldı? Şurası kaldı. Şurası var. Senin durumun ne? Buradaki kontrol. Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi. 4 yıl geçti mi lan onun üstünden? Nerede o? Komutan eğitmeye de kontrol artışı sağlamamız açısından şuraya saldım. 17 yıl. Eyvah eyvah. Niye bu kadar uzun sürüyor bu ya? Neden yani? 17 yıl çok fazla değil mi ya? Bu kontrolü nasıl daha fazla arttırabilirim ben? Hani kültürünü değiştirdik, dinini değiştirdik. Bilmiyorum, bir garip geldi bana. 17 yıl çok uzun bir süre bu arada ya. Şey de bir bitsin de Osmanlı'yla artık bir lanet olası şeyimiz bitti mi? Bitti. Sonunda teşekkür ederim. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Aslında şurayı alsak ya, ortası çok kaldı ya. Şurayı alsak, şuradan yukarı çıksak. Şimdi şuraların şeyleri ne? Vergileri ne? Bak 3-0, 2-7, 2-52. Şuranın durumu ne peki? 8. Oo gel tamam. Tamam gel. Tabii ki de burayı alacağız arkadaşlar. Bize kazancı daha fazla olacak. Düklük. Savaş ilan et. Askerleri topla. Kimle savaştayız ona bir bakalım. 8 askerin mi var? Niye o kadar az senin asker? Aa, çok az lan askeri. Aa, kendisi de şeyde zaten herhalde. İsyanı falan var galiba. Komutanımız gayet iyi. Akıtalım abi şuradan. Tamam. Savaşları geç. Geç. Dini karar. Prestij kazanmasak iyi aslında da. Yani daha fazla prestij kazanmamıza gerek yok. Neymiş bu? Bizim elemanın niye çocuğu olmuyor ya? Kısır mısın sen? Sizin niye şeyiniz yok? Çocuğunuz olmuyor arkadaşlar. Oğlum siz nereden çıktınız ya? Hayırdır lan? Siz kimsiniz oğlum? Vay ite bak, ite bak, ite bak. Lan şerefsiz, lan şerefsiz. Lan haysiyetsiz. Şu din midir nedir anasını satayım. Gel bir yakalayayım da sizin kafanıza bir basayım ben orada. Gel gel. Gel kaçma gel. Yakalamam lazım. Hadi. Hadi. Yakaladım. Çok güzel. Güzel, burayı da aldık. Gelsin abi huzuruma. İte bak. Şerefsiz seni. Burayı da aldık. Şurayı da alalım. Osmanlı'nın kendi askeri yok. Fakat hazır gelmişken yakınken şurayı da alalım. Müttefikleri sayesinde direniyor şu an. Yani direniyor da işte yani ne kadar direnirsen artık. Şu askerleri ben çıkartamadım. Mezopotamya mı? Sen burayla niye müttefiksin ki? Çok enteresan. Garip. Farklı. Çok enteresan gerçekten. Şuradan şunları artık taktik vura vura şuradan şöyle yukarı doğru. Osmanlı'nın başkenti neresiymiş? Kaket. Oraya da niye başkent seçtiyse artık neyse. Çok sorgulamamak lazım. Al abi burayı da. Gel bakalım sen de. Kaçma kaçma gel. Güzel yakaladım seni. Güzel komple yok ettik. Sen de gel. Şu idareden de şeyimizi açalım. Yakalayacağım seni. Aynen öyle. Seni de bir yok edelim. Güzel. Çok güzel. Harika oldu. Biraz daha toparladık işte. Yani ne kadar inanırsan o kadar iyi. Tamam hadi bırakayım hadi. 141. Şimdi şu ünvan oluşturabiliyorsak eğer.
Güzel. Ünvan oluşturamıyoruz ama din olayını da bir halledelim. Şurası kalmış. Kültür olarak neresi var? Kültürümüz tamam. Kültürümüz okey mi? Yok. Ne? Matudu neyse halledelim orayı da. Anlamadım yani, okuyamadım. Evet, bu bölümü de burada bitirelim. Fazla aksiyon olmadı ama dediğim gibi temel sağlam oluşturmak istiyorum. Ya bina olarak, asker olarak, asker seviyesi olarak sağlam bir temel oturtmak istiyorum. Uzun soluklu bir seri olacağı için yani hedefimiz tabii ki de Hristiyanlığın kalbine gitmek. Kalbine kadar gitmek. Onun haricinde artık dinimize özgü kutsal yerleri almak, kendi dinimizle, dinimizden olan ülkelerle, krallıklarla, padişahlarla savaşmak. O yüzden sağlam bir temel oturtmamız lazım ki öyle düşünüyorum yani. Şimdi bam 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 alırım. Bulgar'a savaş açarım, alırım. Ondan sonra giderim şu Adlin'i toplarım, moplarım da sağlam bir temelde olmadıktan sonra bir savaş kaybında ki olabilecek şeyler ne bileyim ya da bir ölür hükümdarımız, başka bir şey olur, patlarız. O yüzden sağlam bir temel oturtmak lazım. Çok konuştum bu sağlam temelle alakalı. Neyse, dediğim gibi bu bölümü de burada bitirelim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ufak da bir hatırlatma. Eğer içeriği beğendiyseniz, izlediğiniz içeriği beğenerek kanala abone olarak seriyle alakalı herhangi bir görüşünüz, fikriniz varsa alt kısımda yorumlar kısmına da yorum bırakarak bana çok destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.